Şimdi ben bu filmi izlemeden dedim ki bu film neyi anlatıyor? Ne diyor şimdi anlarız dedim.
Ne diyor bu ya? Şimdi anlarız. Ne diyor?
Ve filmi izlemeye öyle koyuldum. Şimdi filmimiz bu karakterden bu karaktere geçişini anlatıyor. Ancak geçiyor geçmesine ama askeri serumla geçiyor. Askeri serumla geçince ekstra güçler kazanıyor. Ne gibi güçler kazanıyor derseniz, mesela koşarak arabaya yetişmesi. Öyle bir hızlı konuşuyor ki arabaya yetişiyor.
Ya.
Deniz altına yetişebilmesi.
Vay canına.
Ha bir de bu özellikler olmasına rağmen sözde vatanını seviyor. Yani ülkesini seviyor. Ancak kendi ülkesindeki ağaçları yakıyor. Bak şimdi motorla geçerken ormanın içinde ateş püskürtüyor. O ateş püskürttüğü yerler yanıyor. Yani muhtemelen orman da yanması lazım. Sözde vatan sevgisi var ancak ormanların içinden yakarak geçiyor. Ve filmin sonunda dedim ki ne diyor bu film?
Ne diyor bu?
Ne anlatıyor? İşte bunun cevabını bu videomuzda vereceğiz. İlk defa bu videoyla karşına çıktıysam ben Vizyon Gözlüğü, film ve dizi içerikleri yapıyorum. Girişte filmin konusuna kısaca değindik ama filmin konusunu derinlemesine tekrardan ele alacağız. Filmimiz sıska, kısa boylu ancak cesaretli Steve Rogers karakteriyle başlıyor. Dayak yese bile devam edebilecek kadar o kadar cesaretli birisi.
Bütün gün dövüşebilirim.
Steve Rogers askere gitmek istiyor ancak boyu ve kilosu nedeniyle askere gidemiyor. En yakın arkadaşı Bucky Barnes askere gidebilirken kendisi gidemiyor.
Hadi dostum.
Oradaki doktorlardan birisi bunu görüyor ve diyor ki senin de askere gitmen lazım, senin de orada olman lazım diye ısrar sonucuyla, komutanla ısrar sonucuyla askere alınıyor. Ancak komutan diyor ki cesaretli birisi lazım. Savaş öyle kolay kazanılmaz, cesaret işiyle kazanılır.
Kazanmanın yolu cesarettir.
Dediği gibi de oluyor. En cesaretlisi Steve Rogers oluyor.
El bombası!
Steve Rogers cesaretli olduğundan hem asker oluyor hem de süper asker serumunu kendisine alıyorlar. Süper asker serumunu aldıktan sonra adamın kaslandığını görüyoruz. Ve de burada Peggy ablamızın orada dokunması doğaçlama olarak karşımıza çıkmıştır. Bu olaylar Adolf Hitler zamanında, yani bin dokuz yüz kırk sonlarında oluyor ve o zamanlar Tony Stark'ın babası Stark Endüstrisi'nin başında olduğunu film bize gösteriyor.
Sonra Hitler geldi.
Stark yerçekimsel evirtim teknolojisi.
Steve Rogers süper asker serumunu aldıktan sonra Kaptan Amerika'ya dönüşüyor. Ona kalkan veriyorlar. Ancak kalkan vermeden önce iki kere zaten kalkanı kendisi ba-, yapmıştı. İlk başta çöp tenekesini kalkan olarak kullanmıştı. İkincisinde ise araba kapısını kalkan olarak kullandığını film zaten bize gösteriyor. Steve Rogers önceden kaybolan Bucky Barnes, yani en yakın arkadaşını buluyor.
Ben de kısasın sanıyorum.
Onu tekrar kaybediyor.
Bucky! Sıkı tutun!
Düşmanıyla karşılaşıyor, düşmanını yeniyor
Senin böyle bir masken yok değil mi?
ve yetmiş yıllık uykuya dalıyor. yetmiş yıl sonra ise Nick Fury ile karşılaşıyor.
Uyuyordun kaptan. Neredeyse yetmiş senedir.
Burada Nick Fury'nin karşısına çıkmadan önce hemşirenin biri onu odada tutuyor ya, hatta ona sorular soruyor. Ben bur- neden buradayım diye tarzında bir şeyler soruyor ya.
Gerçekten neredeyim?
Üzgünüm, seni anlayamadım.
İşte normalde bu hemşire yerine Natasha Romanoff yani Scarlett Johansson ablamız olacaktı. Ancak Scarlett Johansson ablamızın işleri olduğundan, başka filmlerde olduğundan dolayı bu sete gelememiş. Normalde onun da bu filmde olduğunu görecektik. Kaptan Amerika Yenilmezler filmiyle geri döneceğini zaten film bize duyuruyor. Zaten bu filmin incelemesini çekiyorum ama film iki bin on bir yılında çıktı. Şimdi bana şey diyebilirsiniz, abi bu film önceden çıktı niye şimdi inceliyorsun veya dalga geçebilirsiniz, hiç sorun değil. Ancak biz yeni kanal olduğumuzdan ve de filmleri acelemiz yok incelememizde. Yavaş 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 tempoyla incelememizde karşınıza çıkıyorum yani. Stan Lee cameosunu da göstereyim.
Daha uzun boylu sanıyordum.
Kaptan Amerika ilk Yenilmez filminde Magneto ve Wolverine karakteri gözükecekti. Ama neden iptal edildi onu hemen anlatalım şimdi. Bildiğiniz kadarıyla filmde İkinci Dünya Savaşı olmuştu ve başlangıçta İkinci Dünya Savaşı'nda Wolverine ve Magneto'nun cameo sahneleri gözükecekti. Yani bu filmde olacaklardı. Ancak telif hakları hala Fox'ta olduğu için, yani Marvel'da olmadığı için bu filme koyamadılar ve bu yüzden iptal edildi. Sence Magneto ve Wolverine karakteri bu filmde olsa nasıl olurdu? Düşüncelerini yorumlar kısmında belirtebilirsin. Sebastian Stan yani Bucky Barnes karakteri bu filmde ilk başta Kaptan Amerika olarak düşünülüyordu. Ancak filmin yönetmeni Steve Rogers karakterini Chris Evans'a vermeyi tercih etti ve Sebastian Stan Bucky Barnes rolünü öyle aldı. Ve de Chris Evans bu filmde tereddütle girdi. Korkuları vardı, tereddütleri vardı. O yüzden ilk başta girmek istemedi. Korkuları ne derseniz de saçının dökülmesinden korkuyordu. Saçı seyrekti ve bu konu hakkında şunları itiraf etti. Korku şu ki bu rol on yıl sürebilir. Yani kırk yaşıma kadar bu karakteri canlandırabilirim. Üstün bir insan olmam gerekiyor. Kel olmamalı. Bu üstün adamın erkek tipi kelli olsa ne kadar korkunç olurdu diye yorumlarda bulunmuştur. Chris Evans'ın Kaptan Amerika rolüne seçilmesindeki ilk tepkiler olumsuzdu. Nedeni ise zayıf olduğunu düşünmüşlerdi ve hayranlar hala Fantastic dörtteki rolünü hatırladıkları için zayıf olabileceğini düşünmüşler ve bu tepkileri olumsuz olmuştur. Ancak filmi izlediklerinden sonra tepkileri olumluya dönmüştür. Farkındaysanız zaten hem Kaptan Amerika hem de Iron Man karakteri ilk başta olumsuz tepkiler almış ancak sonrasında sevilen karakterler arasına girmiştir. Bu arada sevilen karakterlerden bahsetmişken iki tane repliği verip bu filmi kapatayım. Bu filmin en sevilen repliği bütün gün dövüşebilirim. Bunu bütün gün yapabilirim.
Bütün gün dövüşebilirim. Bütün gün dövüşebilirim.
Iron Man filminin en sevilen repliği ise ben demir adamım repliğidir. Gerçek şu ki ben vizyon gözlüğüyüm.
Gerçek şu ki
Ben demir adamım.
Bu videomuzda Kaptan Amerika filminin incelemesini yaptık. Videomuz bu kadardı. Eğer buraya kadar geldiysen beğenmeyi, abone olmayı ve desteklemeyi unutma güzel kardeşim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.